Kaç?
101.
101 saat.
101 saat.
Hı hı.
Babanla beraberdin değil mi?
Hı hı. Babamla beraberdim.
Ne yaptınız?
Orada babam bana masal anlattı. Şarkı söyledi.
Bana bir masal anlat baba içimde.
Baba. Sen söyle bana ne, ben
Hayır, ben
Tamam tamam.
söyleyeyim.
konuşmuyorum.
Babası lütfen.
Tamam.
Başka?
Masal anlattı, şarkı söyledi. Bir de oyun oynadık.
Ne oyun oynadınız?
Bir de dua ettik.
Taş, kağıt, makas.
Görebildin mi böyle taş kağıt?
Hayır.
Nasıl oynadın?
Birbirimize söylüyorduk ne yaptığımızı.
Nasıl bir göster?
Taş, makas. Ben kazandım. Hadi bir daha.
Bir daha.
Uyudum.
Uyandın, uyudun, üşüdün peki?
Çok üşüdüm.
Baba nerede sardı seni?
Battaniyeyle ama yine de üşüdüm.
Kucağında mı, yerde mi attı seni? Ne yaptı baba?
Orası tahta ya, tahta soğuk, hiç ısınmadım.
Ama nerede ısıttı seni baba?
Kucağında ama yine de ısınmadım.
Çünkü yer patlamıştı. Seramik alttan patlaktı.
Evet.
Oradan füze gibi havaya çıkıyordu bize. Mangal gibi böyle. Sadece ikimizdik.
Biz bakkalın üstündeyiz.
Annem yan odadaydı. Üstüne enkaz düştü. O esnada annem çok çok acı çekti. Oğlum lütfen beni kurtar.
Yani kapı düştü.
Kapı düştü. Tanem diyor baba ne yapacağız ne için?
Enkaz ne ya? Kapı düştü baba.
Tamam, kapı düştü. Diyordu ne yapacağız baba neneyi?